¡Véngase para acá, huevón! ¡Véngase!
Costa Rica'da bir kişi saniyelerle ölümden döndü. Hem yıldırım düştü hem sel suları geldi. O anlar böyle kaydedildi.
¡Véngase!
Vade dolmamışsa, vakit gelmemişse bu mucizeler yaşanır. Bize de izleyip şaşırmak kalır.
Name is John C.
İki değişik hayvan bir videoda yer alıyorsa mutlaka bir değişik durum vardır. Karga kediden daha değişikmiş, onu anladık. Motokuryeye havlayan bir köpek, ona saldıracağı düşünülüyor ama motokuryenin hareketiyle aslında neden havladığı ortaya çıkıyor. Bahçeye kurduğu salıncağına her gün bir ayının geldiğini gören bahçe sahibi kamera kurup o anları kayda almış. Motor tutkunlarına kalp krizi geçirtecek bir video. İzlememek için hala şansınız var. Vadesi dolmamış dedirten bir video daha. Yoksa bunun başka türlü izahı yok.
Ya Rabbel Alemin.
Bir film sahnesini taklit ediyor gibi ama bu mümkün değil çünkü o bir baykuş. Ama Marilyn Monroe'yu izliyormuş gibi başarılı.